Ve son olarak topluma karşı sorumluluk bilinci. Mankurt toplumuyla bağı kopmuş kişidir. Toplumuyla hiç alakası kalmamıştır. Bir kamu görevlisi ise değerli arkadaşlar halkına karşı sorumludur. Halka yukarıdan değil, halkın içinden biri olarak yaklaşmalıdır. Yine buradan almamız gereken ders ise devlet halk için vardır. Memur da halkın hizmetkarıdır. Kendini halktan üstün gören bir anlayış mankurtlaşmanın modern halidir. Mankurtlaşma sadece fiziksel bir esaret değil, zihinsel ve ruhsal bir köleliktir. Biz devlet görevlileri, kamu çalışanları görevlerimizi ifa ederken tarihini bilen, vicdanıyla hareket eden, eleştirel düşünebilen ve toplumuna bağlı bireyler olmak zorundayız. Aksi takdirde sistem içinde sadece emir eri olan, kendi değerlerinden kopmuş bir modern mankurt haline gelmemiz mümkündür. Evet değerli arkadaşlarım. Elbette böyle bir cezayla karşı karşıya gelmemiz olanaksız. Saçımızın kazınması, güneşin altında günlerce beklememiz, üzerine deri geçirilmesi. Ancak beynimizi örümcek ağı gibi saran düşüncelerden, tutumlardan uzak kalıp muhakeme gücümüzü her zaman kullanalım. Yani mankurtlaşmayalım. Devlet memurluğunu büyük bir sorumluluk ve emanet olarak görelim. Görevde adalet, dürüstlük ve dosdoğru hizmeti her daim esas alalım.